Herkese merhabalar arkadaşlar. Aviator taktiklerine hoş geldiniz. Ben Edoş. Bugün 2000 TL'lik bir kasamız var. 3, 10 hemen bakıyoruz. 3, 12. Güzel. Şu anda aralık verdi. 10 ve 12. dakika 2 dakika arayla biliyorsunuz ki sinyal dakikasıyla pembemizi atmış. Arayı da bayağı uzattı aslında. Şu sıralarda bir yerlerde bir tane pembe gelme ihtimali olabilir. O yüzden hemen hızlı bir şekilde başladık. Bu arada biliyorsunuz ki hemen hızlı bir şekilde şu anda bu videoya giriş sağladıysanız hemen videoyu beğeniyorsunuz. Kanala abone değilseniz de kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Güvendiğimiz yerlerde yorumlarda sabitli biliyorsunuz ki oralardan giriş yapabilirsiniz. Telegram ve Discord'da da bekliyoruz. Şu anda 19 ne dedik? En son 12'de attı dedik. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 tam 8 dakika oldu. Aslında maksimum 10 dakika aralık veriyor. 10 ve 12. dakika olarak aralık veriyor. Yani ya bu elde ya da bundan sonraki elde bir tane pembe alma ihtimalimiz çok yüksek. O sırada ben hop. Güzel 5x garantimiz geliyor gibi. Geldi geldi, güzel güzel. Güzel. 3800. Zaten şu anda 1800 TL üzerine katladık. Sinyal dedik. Bak tam 8. dakikada dedim anasını avradını satayım ya. Yüksek bir mor attı aslında. Hemen şuradan notlarımı alayım. Biliyorsunuz ki gene gece 2'den sonra şu anda giriş yapmış bulunuyoruz. Saat 3 civarındayız. Yani 3.30'a falan geliyor. Şu an 3.20 tam 8 dakika oldu aslında. 12. 12'den 8, 3, 20, 12 ve 10. dakika. Şimdi 10. ve 12. dakikada verdi. Araya 8 dakika verdi. 20. dakika. Aslında 20-22. dakikaya bağlayacak şekilde de verebilme ihtimali olabilir. Ona istinaden ama şu anda da olabilir. Yani tam 8. dakikanın içerisinden çıkmadığı için, tam 20'de bıraktığı için güzel geliyor musun? Çok güzel geldim be. Çok güzel geldin, 8000 lira. Valla ben o sırada gelecek mi gelmeyecek mi derken tam 8. dakikada saldı. Normalde arayı uzattığı zaman hep 10. dakikalarda sarıyor ama dakikaya göre şu anda tam 8. dakikanın içerisinde 20.41'de salmış bulunuyor. Şimdi neydi? 10, 12 ve 20. Şimdi bundan sonrasındaki sinyal dakikaları biliyorsunuz ki her zaman 2, 4, 6, 8, 10 ve 12 olarak devam edecek. 20. Şimdi 20. dakikada attıysa bunun üzerine 22. dakika, 24. dakika, 26. dakika olarak devam edeceğiz. Aralardaki mavi ve mor serilerine göre de açıkçası bir analiz güncellemesi yapabiliriz. Şu anda kasamız iyi. Şu anda gayet güzel 8000 TL, 2000 TL'den 8000 TL'ye kadar çıktık. Umarım arayı uzatmaz. Zaten bir 8 dakika arayı uzattığı için aslında burada ikinci veya dördüncü dakikada net bir 5x Veya bir tane pembe bekliyorum açıkçası. Daha şu anda 22'nin içerisine girdi. Arayı uzatmazsa, yani şu 3 tane maviden sonra, yani 3, 4. ve 5.'den sonra arayı uzatmazsa tam 2. dakikada bir tane daha pembe alabilme ihtimalimiz var. O yüzden birazcık bakacağız. Birazcık daha kasamızı yükseltmeye çalışacağız. Güzel gidiyor, güzel gidiyor. Burada bak <laughs> dediğim gibi 5x garantisi. Aha. 5x dedim, 4.71. Bu sırada tahminlerde şöyle bir şey oluyor. Mesela 5x diyorsak 4.71'de patlıyor. 10x diyorsak 9.56'da falan patlıyor. Yani tamamıyla algoritmayla alakalı bu. Tamı tamına tahminleri yapıyoruz ama üzerine bağlayan, yani mesela 10 bağlayacaksa, 5 bağlayacaksa tam böyle ucu ucuna bırakıyor. O yüzden birazcık sıkıntı oluyor. Şu anda tam 5 22'den çıkmadı. Burada verirse verir, vermezse zaten 4. dakikayı uzatacak. Tek ve çift muhabbetimiz de var biliyorsunuz ki ama şu anda tahmin ettiğim üzere büyük ihtimalle çiftten devam edecektir. Atmadıysa direkt 4. dakikayı bekleyeceğiz. Burada aslında biraz risk aldım. O yüzden aslında orada bekletmek istedim. Çünkü 5 Aralık'tan sonra genellikle oluyor. Şu anda 32'ye geçiyor muyuz? 33'e. Pardon, ne 32'si ya? 23. Aa, bu. 23 12, 23, 22 dedik. 22 eliyoruz. 24. ve 26. dakikalara bakacağız. O aralardaki morları da çok fazla kaçırmamak gerekiyor. Bazen şöyle bir durum da var. Yani aralardaki yani mesela kasanızı yükselttiniz, yükselttiniz ama tabloya göre mesela atıyorum kasanızın düşme ihtimali, yani giriş yaptığınız kasaya doğru gelme ihtimali de olabilir. Yani kasanız düştükçe çok fazla heyecanlanmayın ve çok fazla hırs, hani ondan sonrasında ilk kasanızdan sonra da hırslanmamaya özen gösterin. Güzel, 5x'imizi burada aldık. Çok güzelsin be. Çok güzel geliyor musun? Geliyor musun? Geliyor musun? 9. Patlatma, patlatma. Çok güzel. 10. 15 ver bana. Buradan 15 ver. Buradan 15 ver. 15 güzel gidiyor daha. Gidiyor, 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 gidiyor. Aa, sana Mortingen yani. Amına koyayım. Ay küfür etmeyeceğim ya. <laughs> 15 alsan. O ben normalde onu 10'da alırım da. Şimdi aralığı uzun tuttu. Şu anda arada attı. Çünkü büyük ihtimalle şeyden dolayı olabilir. Şu ondan önceki normalde 9'un olduğu yerde tekten çifte bağladı. Büyük ihtimalle onunla alakalı olmuş olabilir. Bu birazcık combo oldu. Üzerine bir pembe bağlama ihtimali de olabilir. Şu anda bunu tekten attı. Tekten çift olarak devam etme ihtimali var. Umarım bu onu almaz. Öncekinde almıyorum. Öncekinde almadığım şeyi burada da direkt şey yapıyorum ya. Gerçekten.
24'ün içerisindeyiz. Bak 23.40 şu anda tam 24.28. Bak 23.40'dan 24.28'e kadar yaklaşık olarak böyle bir 40-50 saniye var ve aradaki şeye bakın. Yani bir tane aralık verdi sadece. Yani pembenin üzerine bir tane mor vermesine karşın ki aradaki dakika farkına bakın. Yani o kadar uzatıyor ki aslında dakikayı. Allah kalemim düştü. 25 hadi. Pembe, mor, mor. Burada bir tane mavi alma ihtimalimiz olabilir. Mavi alma ihtimaline karşın dediğim üzere şu anda patladı. 23'ün üzerine aslında ben tekrardan çifte çevirme ihtimaline karşı %50 %50 olarak devam etmiş olmam gerekiyor. Yani şu anda aslında kasamızı korumalı olarak gidiyoruz. Kasamızı korumalı olarak gittiğimiz için aslında herhangi bir sıkıntı yok. Yani tablo analizini bu şekilde de yapabilirsiniz. Genel itibariyle ne diyoruz? Sinyal dakikalarına göre ikinci dakikaya bakacaksın, dördüncü dakikaya bakacaksın. Bazen aralarda dediğimiz gibi tekten de atabilme ihtimali var. Bu tekten atabilme ihtimaline karşında dakikaları iyi kontrol etmiş olmanız gerekiyor. Bazen şöyle oluyor. Orası tekte gösteriyor ama normal saate baktığınızda aslında çiftin içerisinde o sayıyor. Yani eğer buna da dikkat ederseniz aslında tam çifti ve tekti de oradan yakalayabilme ihtimaliniz var. Onun dışında da aralardaki 5x'in üzerinde olan morların dakikasına bakarak hesap edebilirsiniz. Yani normalde bir çift geldi, üzerine çift bağlaması gereken bir pembe var ama araya 5x'in üzerinde bir mor çifte devam ediyorsa bir sonrakinde genellikle tek olarak devam ediyor gibi düşünebilirsiniz. Şu anda aslında güzel aralık verdi. 2, 5. 6. aralığın içeriye 5 aralık geçti. Şu anda güzel 5x'imizi buradan çok güzel aldık. Gene aynı kasadayız. Güzel bir pembemiz geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Geldi mi? Gel. Ama her seferinde aynı şeyi yapma be. Bak normalde sinyale göre burada bir tane minimum 10x pembemizi almış olmamız gerekiyor. Burada minimum 10x pembemizi vermediği için algoritmayı değiştiriyor. Daha öncekinde de şurada 9'da normalde pembe vermesi gereken yerde 9'da patlattığı için bir sonraki çift beklediğimiz yerde tek geliyor. Yani aslında bu tarz detaylara birazcık kafa yorarsanız bu algoritmayı da çözebilmeniz çok kolay olur. Bilginiz olsun. Buralarda kaçırmış olmam artık yapacak bir şey yok. Biraz sinirleniyorum bazı durumlarda. Umarım üzerine şu anda bağlar. Çünkü normalde pembe beklediğim yer 9'un olduğu yer ama şu anda üzerine umarım bağlarsın dedim ve gene o kaçırdık. Neyse sıkıntı yok. Ama gene dediğimiz gibi bağladı. Şu anda 23.
9230 olduk. Hiç olmazsa kasamızı düşürmedik. Bak böyle böyle götün götün. Bak 27, 23 ve 27. Abi şu anda da tekten devam etti. Tekten devam etmesinin tek sebebi normalde 9'un olduğu yerde, çiftin olduğu yerde ben çift demiştim. Orada normalde pembe vermesi gerekiyordu. O pembeyi vermedi ve bir sonrakini atlattı. Şu anda 27. dakikanın içerisinde verdi bize. Ne güzel. Muhteşem yani, muhteşem. 27, 28, 29 olarak üzerine 2 dakika ekliyoruz. Zaten şöyle bir durum var. Bir iki dakika içerisinde bir tane daha pembe gelirse veya kasamızı yükseltirsek çok fazla zorlamayacağım. Çünkü algoritma olarak şu anda hiç uygun değil sinyal dakikasına. Güzel. 12.000 lira olduk. Bak. Ha, oh. İçimin yağları eridi. Bu arada yeni gelen arkadaşlar için hemen tekrar bir hatırlatma yapayım arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Ekstra olarak Discord ve Telegram kanallarımızla birlikte güvendiğimiz siteler aşağıda yorumlarda sabitli. Giriş yapmak istediğinizde direkt yorumlara geliyorsunuz. Tık tık oradan giriyorsunuz. Bilginiz olsun. Üzerine mavi baldı. Yani birkaç el giriş yapmamak çok önemli. Bazı yerlerde yani sürekli alt, yani sürekli ardı ardına bahis almanızın çok bir manası yok, bilginiz olsun. Hadi bakayım. 2 ver lan şuradan bari. Ver 2'yi. Güzel. 12.085, 12.085, 14.000'e şunu 2000 lira daha şuralara alalım. 2000 lira daha alalım. 2000 lira daha alıyor muyuz? Aldık mı? Aldık mı? Aldık mı? Aldık mı? Güzel, 2000 lira geldi. 5x garantisi var. Hoppa. Ne oldu? 14.690 oldu. Ve bundan sonrasında zaten çok fazla uzatmam. Çünkü normalde pembenin olacağı yerlerde hep yüksek morlardan patlatıyor bizi. O yüzden tam alavere dalavere yapıyor. Şu küsuratı da alalım. Bence bitirelim. Bugünlük bu kadar yeter. 2000 TL'den 14.000 TL yaptık. Bu burada uça dursun. Pembe geleceğini hiç düşünmüyorum zaten. Şimdiden kendinize iyi bakın dostlar. Bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.